Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda kuzenim var, hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Hoş bulduk diyor. Evet, hemen maça geçelim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
B S'de görevler yapacağız işte öylesine.
ha öyle.
Videoyu Taha ile beraber editleyeceğiz, haberiniz olsun.
Evet. Videoya güzel kısımlar koyabiliriz. Komik kısımlar koyabiliriz. Değil mi?
Evet dostum.
Emir.
Efendim bebeğim.
Adamın biri gülmüş, alıp bahçeye dikmişler.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Neden? Ya yapacağın ezbi. <laughs> Anladım ya. Sen peki neyse boşver. Demek istemiyorum.
Emir, gülen kıza ne denir?
Gülay.
Gülşen.
Pasaklı adam.
<laughs> Buraya sansürü koydum, biliyorsun değil mi?
<laughs>
Koymam gerekiyor çünkü. Sarı dolar. <laughs>
Linçleneceğiz kesin ama. Bize velet diyecek.
Veletis.
Velet değiliz. <laughs>
Subhanallah. <laughs> Birine tutturdum onu da, kime tutturdum? Ah.
Sev
Çok konuşma da. Oy.
Ah bırak beni.
Dolarlar yükselince ben.
Bırak beni. Bırak beni.
<laughs> Dolarlar yüksel.
Bırak beni. Sapık.
Dolarlar düştü. <laughs> Çok komik.
Aynen aynen. Aynen. <laughs> Ne komik ya. Ya Navkat bırak ya. Navkat niye oynuyoruz ki biz? Savaş topu.
Sakin ol. Dur, çaresizlik.
Anasını siktim evin kanka.
Dur, vurma. Vurma.
<laughs> Aklıma geldikçe gülüyorum ya. Ya arkadaşlar bu arada konuşamıyorum hiç ya.
Neden? Kaplumbağa ninen dostum.
Kaplumbağa ninen dostum.
Bu benim ilk videom.
Ehe, ilk videon.
Bu kadar. Evet, ilk videom. Bu kanalda ilk videom.
He.
Daha önce yaşanmışlıklar var.
Diğer kanal seni hiç, dünya kitlesi seni hiç tanımıyor bu arada.
Daha önce yaşanmışlık var. Yaşam yaşan
Barcelona, Barcelona, Barcelona,
Bir şuraya Epes Papos gerçek kaza alabilir miyiz? Kızgın güllerimiz.
<laughs> Yemin ediyorum telif yiyeceğiz ya.
Yok yok, tamamını söylemedik. üç saniye geçmedi.
Aferin sana, telif atma. Telif atma.
Ya oğlum ya. Kendi şarkımı kendim oluşturacağım.
Harbiden biz bir ara şarkı yapak mı?
Olur. Olmaz. At bitsin. Ya oğlum sus sus. Sus.
Bu oğlum bunlar şey yemeyiz biz.
Yeriz.
Yemeyiz oğlum.
Yeriz. Um,
Aman. Neyle oynasam?
konuşma. Bak konuştukça işler kötü yana gidiyor.
<laughs> Tamam ben Colette'ye şey alsam mı lan, yetmiş dokuzluk taşlık olan şeyi. Çok tatlı gözükmüyor mu?
Bak bak kolkasına bak.
Ee, çok tatlı değil mi?
Şuraya bir Emir'in kaslı fotoğrafı gelsin.
Koyma, koyma, yüzümü göstermek istemiyorum.
Yüzün gözükmüyor ki. Bu arada onu koyacağım ben her türlü. <laughs>
Hayır koyma, atma ki fotoğrafını.
Ben onu her türlü koyarım. <laughs> Sen merak etme.
Tamam dur çak. Oo, L Pro'ya bak sen.
Hmm.
Omega beş. Ee,
O L Pro'ysa ben de V Pro'yum.
e, Lekola.
Al, Lepro ölüyor.
Abi az önce biz reklam yaptık.
<laughs> Lepro öldü.
Farkında olmadan reklam yapan biz.
Hmm, ne reklamı?
Ver ver. Sponsorumuz Black Point. Ver.
Black Point diye sponsor mu olur ya?
Yani koca gıçını.
Emir çok iş bırakıyorsun bana bak. Şeyde montajda çok uğraştıracağım beni.
Gerisini getirmedim, ona şükredeyim.
Emir oyunun sesini biraz kapatır mısın?
<laughs> Tamam bebeğim.
Kulaklıkla izleyenler için bir dakika saygı duruşu.
Çünkü fulllemedim.
Saygı duruşu.
Sesi fulllemedim. Geldi.
Ee, Suriye.
Evet, Suriye'deki İran geldi.
Mülteci doldu ya.
Savaş. Bu arada İsrail boykot.
Ne alaka lan?
Canım sıkıldı.
Şu an oyun oynuyoruz ve farkında olmadan siyaset açan ta.
Yo, ben Filistin. <laughs> Ya siyasete gidiyorsunuz.
<laughs> Ya tövbe tövbe. Oraları kes. Kes.
Arkadaşlar kapat kapat. Videoyu kapat. İzleme, geç geç.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Oraları kes.
Şaka şaka. <laughs> Şaka şaka. Gül ye.
Korkma. Saka saka.
Korkma, şaka şaka. Ya oğlum ya. Evet arkadaşlar, küçük bir arıza. Arızayım ben.
Bir aralar Ezel diye bir film vardı. Ay dizi lan pardon.
O dizi bendim.
<laughs> Abi şu şiiri söylesem telif yer miyiz acaba?
Yeriz.
Tamam söylemeyeceğim.
Anne, babam bana bir şey yazdırdı. <laughs>
Babam ne yazdırdı?
Anne koş. Oğuz. Oğuz yan Oğuz.
Orayı koyacağım, orayı koyacağım. Sen söylemene gerek yok, koyacağım orayı.
Oğuz yan Oğuz. Al artık şu. Golü at.
Hı?
Ya şuna bak, sanki Şampiyonlar Ligi oynuyorsun. Şimdi benim havama. Brawl Stars para ver bana, para ver.
Oy, para verdi. on altı dakika bence uygundur değil mi?
At kendi kalene at ya, lanet olsun.
on altı dakika uygun mudur video için?
Oğlum canlı yayın mı yapıyoruz? Ne diyorsun?
Hayır, video için.
Hı.
Kısa olsun, öz olsun, mantıklı olsun,
Sevgi olsun. <laughs>
olsun.
Ya navkat açmayak, bunu da açmayak. Ne açacak?
Hmm.
Hmm. Oo.
Arkadaşlar küçük bir sansür olabilir. Orası küfür değil de <laughs> başka bir şey.
<laughs> Ya oğlum ansızın ağzımdan geldi ya. Ansızın bir anda.
Arkadaşlar geri geldik. Arkadaşlar size çok komik bir espri yapacağım.
Hazırım. Selim Bey. <laughs>
Arkadaşlar bakın şimdi birleştirin bunları, tamam mı? İsimlere bakın.
Ya oğlum biliyoruz ya, yapma ya. Üf.
Çok konuşmasan mı?
Boş yapma, çay yap yeğen.
Çok konuşuyorsun. Bak oraları çok sansürlemem lazım.
Oğlum abartma lan. Sanki hiç duymadıkları bir şey.
Evet. Oğlum YouTube yasaklıyor.
<laughs>
<laughs> YouTube yasaklıyor. Yapma ya. YouTube yasaklıyor. Benim elimde olan bir şey değil.
Ee, neden yasaklıyor acaba?
Duymanı istemiyorum. <laughs>
Çocuklara özel yapma sen de videoyu. Basit.
Basitsin. Kolaydı.
Easy.
Kalk ulan kalk. Hadi bir pes atalım da sana.
Sizce sesim çok havalı mı?
Hayır. <laughs>
<laughs> Şimdi bir şey derdim de ta için demiyorum.
ChatGPT'ye soruyoruz.
Şimdi bir şey derdim de ta için demeyeceğim. Boş verin.
ChatGPT'ye soruyoruz.
Demek isterdim de şimdi ta için demek istemiyorum. Sesim çok şey. Neyse.
De- Devamı T R T Çocuk'ta.
Bu, bu baş, bu bir başka video konusu. Ya söyleyemedim ya oğlum ya.
Sarı dolar. Neyse. Bu kadar yeter bence şimdilik.
Ta umarım o. <laughs>
Tamam dur. <laughs>
Ay, hadi görüşürüz canlar canlar canlar.
Hadi tamam. Arkadaşlar bu bu
Belki canlı yayın açarız. Belki yarın, belki yarından da yakın. Biz şu, biz şu an
ya bir sus. Arkadaşlar bu videonun da her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da böyle bir sonu oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Montajda bana uzun bir zaman yaşayacağım.
Chat bize, chat bize N P C deme çünkü biz hiç troll, troll oynadık yani.
<laughs> Aynen ironi amaçlı. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.